Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Tek saklaşma oynuyorum. Arkadaşlar ben Tara çıkardım. Mega kutuda altı yazdı. Şimdi oyunumuza geçelim. Tara oynayacak. Rütbesi daha çok yok yani, bu rütbe falan. Rütbesi çok değil yani. Ben bu rütbeyi yirmi rütbe yaparım. Karşımızda Emz var. Emz oynamazsa iyi olur. Onu bir öldürelim ilk önce. Sanırım onun interneti hemen giremiyor. O yüzden öldü. Şu kutuyu alalım. Onun sesini kısım sesim gelsin diye. Onun sesini açtığımda sesim hiç gelmiyor yani. Bazen video çektiğimde bakıyorum güzel olmuş mu diye sesim hiç gelmiyor. O yüzden oyunun sesini kıstım. Burada şey var, Edgar var. Bana saldım iyi tamam. Orada şey var, sekiz bit var. Buraya gelirse sekiz bit iyi olur, onu öldüreceğim dedi. Hop. Öldürdük. Ama ölüyordum ben de ha. Allah'tan ölmedik. Başka yerde var mıymış birileri? Güvenlikte var mıymış biri, yokmuş. Şurada Edgar var, Edgar öldürmem neden? Onun ultisi var, kaçar bende. Yok yok hocam. Oy. İyi kurtardım, hayır. Son anda ölüyordum arkadaşlar. Şu Edgar buraya gelse iyi olur. Tam da yanıma düştün. <laughs> Aha, panda var. Hayır onu alma. Hayır. Sakın. Sakın. Öldürdüm. Hadi birinci olalım. Gelsene buraya. Sen öldüreceğim onu artık. Ama vaktin geldi. Şöyle emojiyi de verelim. on kupa aldık. iki rütbe yaptık. üç rütbe yaptık. Pardon. Kupamızı alalım. Şu mega kutudan açtım arkadaşlar. Bugün açtım. Çıktı. Hadi bir oynayalım. Hızlı gitse iyi olur. Bu video bugün çok uzun sürecek gibi geliyor bana. yedi dakika altı dakika geçecek. Yani. Ya öldük ya. Keşke bulaşmasaydım ona. Hep sekiz bitti seçiyorlar niyeyse. Hadi şey ona girsin. Aa yok tamam. Videoda duruyordum.
Evet arkadaşlar geldim. Sorun çıktı. Hemen yaptım. Geldi. Şöyle hemen şunu. Ya ölmeyeyim lütfen ya. Lütfen ya. İnşallah sıfır kupa gider ya. Gitti. Tamam, sıfır kupa. İki sıfır kupa. Arkadaşlar bir tane de yapma hesabı vereceğim. O da şeydi, bayrağımı onu söylemiş olayım. Giren girsin. Şunu, şunu da oynayalım. Hemen. Girmiyor ya. Girdi. Böyle bastım şuraya. Lan. Ha. Dondu. Aa, dondu. Niye böyle artık oldu? Dur şöyle dönüyor. Değişik bir şey oldu. Ya bir yüküm var ya. Şerefsiz ikisini aldı ya. Ya ya ya. Ya of ya, uyutuyorum şey Edgar'a ya. Bedava niye böyle? Ama onun gitti. Acaba hangi karakter seçecek? Hala tarafı oynasak mı? Bilmiyorum. Edgar'la mı oynayalım? Ne ne oynayalım? Bence kupa atmayacak bir şey oynayalım. Büyük oyun oynayalım. Bunda kupa gitmiyor. Ya da şunu oynayalım. Ben bir e, karakter seçip geliyorum, yoksa süre çok var. Süre gidiyor. Arkadaşlar bula bula Edgar'ı buldum. Bu şeyde hesaplaşmada şey etmiyor. Üç el atak sonra <coughs> yapma hesabı göstereyim ve videomuza sonuna gelelim. Videonun sonuna gelene kadar o zaman yedi dakika olmaz, sekiz dakika olur. Ama benim bütün kötü olur. on dakika olmaz. on dakika video uzun sürdürüyor atmasını. O yüzden hızlı sürsün diye hemen atayım diye videoyu. Öldürdüm. Öldürdüm. Kaçtım. Oh. Ama iyi hareket yap. İşte annem de öldürüyorum. Lan ananı avradını ya. Lan ne oluyor? Sinirlendim şu an. Lan.
<laughs> Atla! Öleceğim. Lan. Ya. Ya buraya niye atlıyorsun? Ya. Ya çok saçma olmuş ya. Sinirlendim şu an. Gel buraya. Sen öldüreceğim. Öldürdük. Birinci olduk. Arkadaşlar iki el atarım bence. Öyle olsun, iki el. Girsin. Arkadaşlar iyi ki video durdurmuşum. iki saattir bekledim. Şimdi bir el daha atıyoruz. Sonra bir tane Byron'un hesap gösteriyorum. Alan alsın yani. Şöyle hemen. Aa yok ya. Şöyle. Hayır. Yes be, birinci oldum. Şansa bakın arkadaşlar. Hop beğeni çıkartalım. O zaman şu yapma hesabı gösterip geliyorum. Arkadaşlar Byron hesabı göstermeyeceğim. Onu ben video attığımda göstereceğim yapma hesaplarından. El bayrağını e, hesap istiyorsanız yorumlara yazın. Byron hesap e, yapmalı vereceğim. Bunu yapmanı veriyorum. Sadece şu maksimum son seviyesi. Bunu alan alsın. B var, B var, Pem var, Edgar, yani üç dört tane destansı var. Alan alabilir sekiz bin kupa, zaten dokuz bine yaklaşıyor, ücretsizmiş. İsmi güzel. Buradan sitenin resmini yapabilirsiniz. Yapma halini gösteriyorum bunun. Bunun yapma hali Adil Adil Star Stars. Adil Stars. Videomuzun sonuna gelelim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Seviyorum. Bay bay.